Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine Agario oynuyoruz. Bu sefer oyun skordan açmadım. Direkt Agario yazdım ve ikinci çıkan şeye bastım. Hemen nickname'imizi yazıp oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bir önceki videomu seyrettim. Ben bile izlerken çok sıkıldım. Hatta tamamını izlemedim. O derece sıkıcı olmuş. E tabii silmeyi de bilmediğim için silemedim. Neyse. Ama bu videomu çok uzun süre yap çekmeyi düşünüyorum. Belki üç dakika. Bilemedim dört dakika çekerim. Arkadaşlar daha önceki videomda da söylemiştim. Benim bilgisayarla çok alakam olmadığı için, yani vardı hani öyle e, antin kuntin işlerle çok alakam olmadığı için ta tabletle çekiyorum. Bandicam diye bir şey varmış. Onu yüklemeyi denedim. Ama tabii bizim, benim yani bizim bilgisayar şey birazcık hassas bu tür durumlara. Yani hemen çek, çek, çekme ihtimali var. Ben zar zor düzeldi. Normal önceden şu kadar oynasaydım, yani daha önce de oynadım. Yani bu, bu video çekmeye başlamadan önce de oynadım şu anda. Bugün. Ee, neyse. Çoktan donmaya başlamıştı bile. O, o derece kötüydü. Sonra işte yine aynı bilgisayarda işte format atladık falan anca düzeldi. Hadi yiyebilirsin onu, yiyebilirsin.
Bu arada ben hiç büyümediğim kadar büyüdüm şu anda, çok tedirginim. O, o yüzden biraz da konuşmuyorum. Of, kaç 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 kaç. Bir diyorum gündüz gece. Evet. Ne evet? Arkadaşlar konuşmuyorum. Ben kendime oyunu o kadar fazla verdim ki. Kaç dakika? Oo, beş dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Agario istiyorsanız be- lütfen beğenmeyi unutmayın.